on altı Mart ve artık Ay Terazi burcunda ve ay tutulması gerçekleşti ama etkisi sürecek ay sonuna kadar. Bu Terazi burcundaki geçiş son derece sakin, tatlı, yumuşak bir geçiş ve bir ara Jüpiter'le bir üçgen açı oluşturacak. Şanslı bir gündeyiz genel olarak ve o şansı görmemiz gerekiyor. Ancak hem Venüs hem Merkür retro olduğu için belki de görmemiz zorlaşacak. Ama hem Merkür hem Venüs birbirine yakın duruyorlar. Güzel iletişim, tatlı dil, genel olarak neşeli, eğlenceli, pozitif ruh hali birçok problemin çözümünü de getirecek. İyi değerlendirilmesi gereken pozitif bir gündeyiz. Bunun için hem biraz dikkatli olacağız hem de neşemizi bozmayacağız. Detaylar açıklamada ve hizmetlerimin detayları sukarakuş nokta com slash mağazada.